Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Angry Neighbor oynayacağız. Evet, Angry Neighbor oynayacağız. Hatta bu oyun çok güzeldi. Açılsın. Evet, Angry Neighbor'a bakıyoruz. Karşımızda mesela gel bu evisi. Arkadaşlar bu oyun tam olarak İnternette gördüğüm bir sonun hani eski evisi galiba. Devam play basalım. Kartonlar var. 1 1 1. Evet, bizi diyor ki anahtar al. Orada eşyalar var. Garip eşyalar var arkadaşlar. Evet, şimdi gidelim. Arkadaşlar burada. Aa, ulan geçti orada, şurada. Kapıyı açtım. Arkadaşlar tam olarak oraya girelim. Aa, bu şey garajı açılmış. Aynı çimin Hello neighbor çimin aldık. Crowbar aldık. Arkadaşlar. Ha bir dakika, hayır hayır. Kapan da var, tam olarak gördük. Bir dakika. Aa, bakın iyi varmış. Bir dakika. Başka oda yok ki burada. Açalım mı? Kırdık. İnemiyoruz. Niye binemiyoruz arkadaşlar? Karton bize lazım. Kovayı alalım. Bu sanki oyunun o olabilecek. Bakayım. Atlan. Arkadaşlar olmuyor mu? İlla kutu bulacağız. Evet. Kutuyu bulduk. Şimdi atalım. Arkadaşlar tam olarak olmuyordu.
Burayı açalım. Basmıyor. Niye ki anlamadım. Ne oldu Hello? Aa, şey değil mi lan? Bir dakika, bas bir yere girelim. Allah geliyor geliyor lan. Arkamızdan. Peşimi bırakın. Git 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 git. Aha geliyor. Aa, arkadaşlar niye gelmiyor? Hello neighbor için geliyordu. Bakın şu oyunda buraya gidiyordu. Pencere kırıyordu. Belki tek gördüm. Bu oyun yapmamışlar başkası. Arkadaşlar sanki bu şey yaramaz. Atalım bunu.
Accumulated in the floodplain so rapidly, scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or in nearby trees.
Gidelim kıralım.
We were in the car and all of a sudden the water started rising up. We had no other choice but get out of the car and hang on to the tree.
Evet kırdık.
We were holding on.
Açtık onu. Asisi giriyorum. Şu an yiyor. Evet arkadaşlar ne yapacağız? Bunları basamıyoruz sanırım galiba.
Four people were injured in one way or another.
Arkadaşlar tam olarak ne yapacağız?
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty.
Arkadaşlar televizyon açık koymuş. Evet kırdık. Kırmızı açalım. Açtık kırmızını. Evet. Açtık kırmızını. Bir dakika arkadaşlar ne var burada? Bir dakika, bir dakika. Şu an bir şey var. Görüyor musun? Alalım. Aldık mı? Evet aldık. Kartonlar var. Bir dakika ne diyor? Arkadaşlar burada mankenler var. Ha şurada bir tane ayısı var. Gideceğiz, onu da açacağız. Bu biraz zor arkadaşlar biraz.
Şu kartonu da yapalım. Arkadaşlar, şu kartonu da alacağız sanırım. Alalım. Gidelim şurasına. Bu arkadaşlar zor. Arkadaşlar, siz bunu yapamazsanız biraz zor bu. Burada ne var? Aha, aha, kapı var. Atlandım. Atlandık. Karton bile koymuşlar buraya. Güzel. Çok güzel koymuş arkadaşlar burada karton. Ne yapabileceğiz şimdi? Atalım şu kartonu. Ah, niye olmadı ki? Atandık. Ya bu pencere kırıyor mu? Arkadaşlar, biz tam olarak bir şey buluyoruz. Bir dakika, tam olarak.